Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerleyiz. Bugün ne yapacağız? Ana hesaptan Klan Savaş Ligi saldırılarını yapacağız. Hangi gündeyiz unuttum arkadaşlar. İki hesaptan da saldırı yapıyorum ya. İki klandan da iki hesaptan da saldırı yapıyorum. Dördüncü gündeymişiz arkadaşlar. Allahu Ekber klanına karşı saldırı yapacağız. Rakip 14 saldırıda 37 yıldız almış. Biz 10 saldırıda 22. Muhtemelen yenileceğiz gibi. Bir önceki saldırıda arkadaşlar biraz gururlanmak, onurlanmak gibi olmasın. 36'ya 30 bitti. Ve benim üçlüğüm, dün izlediğiniz o üçlük abi temizinden klanımıza bir adet yeşil tik getirdi. Şimdi bugün ne yapacağız? Videoya geçmeden önce ama arkadaşlar siz hani bir abone olun, bir şukulayın, bir şeyler yapın. Şu videoyu bir beğenin abi. Şu video bir artsın. Sen şuralardan bir yerden bir abone oldun mu bana? Temizinden sana bir üçlük bugün gelecektir. Temiz. Sen abone ol, sana bir üçlük. Şöyle kendimi ortaya çekeyim. Arkadaşlar bugün hiçbir şeye bakmadım. Yani nasıl diyeyim size? Yani kalan köylere falan bakmadım. Köylere bir turlamadım, etmedim. Hani nasıl düzenleri var hiçbir şekilde bakmadım. Şu an videoda sizlerle birlikte bakacağız. Bir saat kalmış zaten kılıç savaşın bitmesine. Şu köylere bir bakalım. Üçlük atabileceğimiz bir yer varsa temiz bir üçlük sallayalım. Yolumuza bakalım. Bunların hep belediyesi dışarıdaymış. Oralardan güzel bir verim de alınmaz ki. Şu aşağılara atalım ki abi, bir tane saldırı yedik. Bak burası iyi. <coughs> 10. 10'u yazdık. Tamam mı? 11'e bakalım. 11, 12. Sonra daha da yok. Bak burada iyiymiş. Sanki buraya daha önce üçledik gibi hatırlıyorum ama bakarız. Şöyle bir de 12'ye bakalım. 12'de tırt. Şöyle gelelim abi. Daha da aşağı var mı? Yok. Aşağılara saldırılmış. Kime? Bize mi saldırılıyor? Hayır. Bizden 2 yıldız almış. Kim almış? 14. sıradaki arkadaş benden 2 yıldız almış. Düzenimi merak eden arkadaşlar varsa isteyenler yorumlar kısmında belirtsin. Düzenim bu savaş boyu hiçbir şekilde 3 yıldız almadı arkadaşlar. Yani üçlük yemedi. Yorumlar kısmında belirtirseniz linkini bırakabilirim. Şimdi 8, 10 demiştik değil mi? 10'u yazalım demiştik. Ya muhtemelen 2 yıldız olmayacak ama arkadaşlar 3 yıldız olmayacak ama 2 yıldızla da günü tamamlama ihtimalimiz var. Şimdi şu bomba kulesi biraz mide bulandıracak gibi. Şuralarda indirme ihtimalimize karşı oralarda dev bomba olma ihtimali çok yüksek. O halde şuralarda bir yerde indirmemiz gerekiyor ki burada da bu sefer bomba kulesine takılacağız. Şuralarda bir yerde indirirsek ki eğer Fazla güzel bir verim elde edebilir miyiz bilmiyorum. Oralarda bir yerde indireceğim. Neden aşağıdan saldırmam gerektiğini de bilmiyorum. İçimden bir ses öyle diyor. Muhtemelen aşağıdan saldıracağız. Güzel bir 2 yıldızla kalacağız. Dün 3 dedik. Bugün 2 yıldızla kalma ihtimalimiz çok yüksek. Umarım video kaydı da bitmez. Yani gitmez arkadaşlar. Oradan da güzel bir 2 yıldız alırız. Şimdi 2 yıldız diyelim de 3 deriz müşteriz sonradan hevesleniriz. Saldır dedik abi. 3 desek de 2'de de kalsak biz buraya her türlü saldıracağız. Planı kurmuştum. Şuradan yine aynı şekilde yapacağız. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ha, sen onu nereden gördün de saldırdın oraya ya? 2 tane attık. Bir tane şundan, bir tane şundan. 1, 2, 3, 4. Dedim size dev bomba çıkar. 1, 2, 3, 4. 1. Ana. Şimdi tam geldi ağzıma bir şey de söylemedim arkadaşlar. Şimdi ne var ne yok orta alandan göndereceğiz. Tamam mı? Şimdi şu girişte özellik basacağım abi. Oradaki o zehir bize sıkıntı yaşatmasın. Tekliler varmış. Klan kalesi de tam orta alanda abi patlıyor. Bakın orta alanda patlıyor. Askerler hasar görüyor. Biz de deliriyoruz abi. Çıldırıyoruz. Şuraya bir görünmezlik atacağım. Askerlerim biraz görünmez olsun orta alandaki. Çok fazla değil de birazcık ya. Bir tane daha görünmezlik varmış. Şuradan da o görünmezliği salladım abi. Bakalım. Binayı alsaydık iyiydi arkadaşlar. Binayı alamadık. Maalesef kötü. Hadi lan şampiyon. Binayı al aslanım benim. Binayı alın. Size her gün ekmek. Size her gün ekmek yedireceğim. Aslanlarım benim. Binayı aldınız. 2 yıldızla kaldık. Şey aldık kaldık. Bir şeyler oldu. Biraz yüzde arttıracağız muhtemelen arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Her gün börek yiyecek değiliz. Bir gün de elma yiyelim. Armut yiyelim. Ama siz bana destek olmak adına bir beğeni, bir like atma şeyini şey yapmayın. Kanala abone olma şeyini falan es geçmeyin arkadaşlar. Her gün böyle kalmıyoruz. Bilginiz olsun. Bugün aceleye getirdik. Gerçi her gün aceleye getirdik ama iyice de saçmaladık arkadaşlar. Son iki şey iner mi? Şu indi. Bir bitirelim arkadaşlar. İki tane okçu köyü üçleyecek hali yok ya. Daha fazla beklemeyelim. Bugünlük de böyle oldu arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bir sonraki Clash of Clans videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.